Şok, şok, şok. Hangi ünlü İstanbul'un gözbebeği gece kulübü Hills'te eğlenirken yakalandı? Şok, şok, şok. Az sonra.
Tövbe tövbe. Şu kızlara kadınlara bakın. Allah ıslah etsin bunları.
Amin amin.
Değiştirin şunu Allah aşkına. Bu pislikleri eve sokmayın.
Baba, ben yatıyorum. Bir şey istiyor musun?
Allah rahatlık versin kızım.
Hadi canım, güzel rüyalar. Ay be Mehmet oğlum, saat kaç oldu bak bu çocuk daha yok ya. Ne uyuyakalmışım da ya. Asap olmuş ya. Oğlan gelmemiş. Aa, destur bismillah. Oğlum nerede kaldın? Parklarda mı yattın? Ne yaptın sen ya? Ana. Nerede bu oğlan? Aç annem şu telefonu haydi ya. Aa. Mehmet. Ne yapıyorsun orada?
Anne git.
Hey, sen yine içtin mi? He? Zıkkımı içtin. He?
İçmedim anne.
Hey, ne oldu? Oğlum kim yaptı? Kim yaptı Mehmet? Anneciğim kalk kalk bir tentürdiyot sürelim ya. Hadi kalk. Kalk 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 oğlum kalk. Kim yaptı Mehmet? Kim?
Ya öyle sokak kavgası işte.
Sokak kavgası mı? Elleri kırılsın inşallah annem, kalk haydi haydi. Bu saatlerde sokaklarda dolaşılmaz demedim mi ben sana Mehmet? Kalk annem bir şey sürelim. Haydi kalk hastaneye gidelim. Hadi Mehmet. Bir hastaneye gidelim.
Anne. Ben okusam adam olur muydum?
Ne?
Adam olur muydum anne? Adamdan sayarlar mıydı o zaman beni?
Anne kurban olsun oğlum sana Mehmet. Üzme canını annem.
Neredeydi o şeyler? Anne dur ay nerede? Ha burada. Allah'ım. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Nerede? Ay Allah. Ay Allah'ım. Ay Allah'ım.
Anne.
Dur. Ay anneciğim. Dur dur dur.
Anne istemem.
Mehmet. Mehmet ne oldu?
Sokak serserileri dövmüş. Gecenin o saati tabii oralarda dolaşırsan olacağın o. Ay, kızım açıver şunu. Sürüver kardeşine. Feriha ben şimdi yukarı çıkıyorum, babana ilaç içireceğim. Gelirken sessizce girin oldum annem. Hadi. Ay Allah.
Ay Mehmet ne kimle kavga ettin ya?
O herifin mekanına gittim.
Kimin?
O sosyete yerine işte. Sarrafoğlu denen herifle konuşmaya gittim. Ama konuşturmadılar. Oğlunu gördüm.
Oğlum mu yaptırdı bunu? O mu yaptırdı Mehmet söyle.
Bağırmasana kızım. Başım çatlıyor zaten. Kapıdaki köpekleri yaptı. Tipimizi beğenmediler ya, almadılar içeri.
Oğlunu gördüm dedin. O mu dövdürdü seni böyle?
Yok. O geldi ayırdı. Adamlara çattı filan.
Ah Mehmet ya niye gittin?
Yalvarmaya gittim. Niye gideceğim? Köpeğin olayım, unut şu borcu. Şikayetçi ol, ben cezamı çekeyim demeye gittim. Onu bile diyemedim.
Dön bana dön.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.